Konuşuyorum. Buna en güzel delil demokrasiyi getirdikleri hal. Şimdi ben size söylüyorum. Herkese söylüyorum buradan. Ya Türkiye'de seçimler nasıl yapılıyor? Türkiye'de seçimler şöyle yapılıyor. Kazanan her şeyi ele geçiriyor. Kazananın her şeye hak sahibi olduğu bir seçim. Ya bir insan kazanıyor seçimde. Bütçeyi ele geçiriyor, belediyeyi ele geçiriyor, aklına gelen her şeyi ele geçiriyor. Türk bayrağını ele geçiriyor, cumhuriyeti ele geçiriyor, orduyu ele geçiriyor, hukuku ele geçiriyor. Ya böyle bir seçim olabilir mi? Kazanan, yani böyle bir dünyada böyle bir seçim olabilir mi? Böyle imparatorlar, krallar, aklına ne bileyim ne getir, loto. Ya böyle bir kazanç olabilir mi? <laughs> Seçimde kazanan her şeyi ele geçiriyor. Namusunu, onu giyme, bunu giyme, bunları söyleme hakkını, seni dışlama, seni hapishaneye atma hakkını, aklına gelen bütün haklarını elinden alıyor. Bu nasıl seçim ki kaybettiğimiz zaman bütün haklarımız elimizden çıkıyor. Bunu bütün Türkiye'nin aydınlarına sesleniyorum. Liberal ölüp AK Parti'ye yanılıp oy vermiş, onu desteklemiş herkese söylüyorum. Bu nasıl seçimdir? Kazanan her şeye sahip oluyor. Böyle seçim mi olur? Böyle demokrasi mi olur? Niye? Çünkü arkasında köylü bir kültür var. Kabak kültüründen gelmiş bir köylü var. Başkasıyla konuşmayı bilmeyen bir köylü var. Kazandım benim, tarlada benim, köyde benim, karalarda benim, kızlarda benim, sokaklarda benim. İstediğimde yaparım. Mecliste de bu en pis, akıl almayacak küfürler de ederim. Bu nedir? Bu bugün iktidara talip olan ve iktidara çöreklenmiş olan hem cemaate hem de AKP'lere şunu söylüyorum. Siz kendinizi pişirmediniz. Sosyal bir kültürden geçirmediniz. Bir münakaşa kültürden geçirmediniz. Siz sadakat kültüründen geliyorsunuz. Mürit kültüründen geliyorsunuz. Şehri tanıyabilmek için önce lafı pişirmeniz lazım. Bir lafı önce kalabalığa söyle. Kalabalığın, kitlenin, mesela ben bir yazar olarak ailemin kaldıramadığı, sokağın kaldıramadığı bir lafı kalkıp kitleye söyleyemem. O lafı daha estetize ederim. Aynı sertlikte söylerim ama daha estetize ederim. Onu köy atasözüyle, deyimiyle bir yerde süslerim, onu bir hale falan getiririm.
Tabii bunu siz yapabiliyorsunuz.
Hayır ama bu beceri olmadan siyaset olmaz. Siyaset pişirilmiş lafları, üstürüplü lafları, ince lafları eğip bükme sanatıdır. Çünkü siyaset nezaketi elden bırakamaz. Siyasetin meşruluğu nezakettir. Eğer sen şiddete kapı açıyorsan o zaman demokrasiye ne şeyin var? Daha şiddetli gruplar gelebilir. Ama dikkat edin, bunu yapamayacak bir yer var. Bu neyi getirir? Bu şunu getirir. Bugün büyük kitlelerde, yani hep şöyle söyleriz ya, uyuşturucu yaşı 15'e indi, esrar içme yaşı 15'e indi diye böyle genel kanı bir şey vardır toplumda. Türkiye'de dikkat edin. Umutsuzluk yaşı, uyuşturucu yaşı değil, umutsuzluğun yaşı 14'e düştü, 13'e düştü, 12'ye düştü. Araştırmalar var. 12 yaşında çocuklara soruluyor. 12 yaşında çocuklara hangi üniversiteye gideceksin diye büroyla, sekreterlikle, en kötü bölümler var ya hani memurlukla ilgili büro, sekreterlik falan memurlukla. Şimdi 17 yaşındaki çocuğun bu cevabı vermesini anlarım. 13 yaşındaki çocuk niye sekreter olmak istesin, memur olmak istesin?
Ergenlik çok feci bir şeydir. Her ergen insan dünyada her şeye sahip olmak ister. Kızsa erkeklere, erkekse kadınlara ya da dünyanın 100 metrede şampiyon olmasını ister ya da dünyayı gezeceğini, fethedeceğini. Ergen böyledir. Yani ergen bir patlamadır. Bir füzyondur. Yani her şeyi ele geçirmek, en başarılı olmak ister. İçinde böyle bir şey vardır. O beden bunu talep eder. Zaten o şey gibi, mısır gibi patlaya patlaya geliyor beden. 13 yaşında bir beden 2 senede 2 katına büyüyor. 9 yaşındayken 4 sene sonra 2 katına geliyor vücut. Onu bedenin muhafaza etmesi mümkün değildir ve her şeyi saldırmak ve ele geçirmek istiyor. Yani iş dünyası bu. Onu dizginlemek çok zordur. Yani bir bedeni, ergen bedeni dizginlemek, sınırlandırmak, hayallerine sınır koymak gerçekte Eskimo'larda da, Afrika'da da, Amerika'da da çok zordur. İmkansızdır. Tam tersine bizde 13 yaşında çocuk sekreter, büro gibi naif olmayacak, memuriyet gibi şeyleri çok hevesli görünüyor. Bu nedir? Bu Türkiye'de umutsuzluk yaşının 13-14'e düştüğünü gösteriyor. Ben 100 metrede 1500 metrede dünya şampiyonu olacağım. Ben işte başbakanın şöyle olacağım. Ben Türkiye'de mimar olacağım. Şu icadı yapacağım diyen insanlar geçmişte %80, %90 olması değil mi? De onu o kadar olması lazımdı. Yapar yapmaz. Ama şimdi kendi kabullenen, durumunu kabullenen, yoksulluğunu kabullenen, sınıfını kabullenen, içine büzülen, kavrulan, kavruk gibi pozisyon veren, üzüm koruğuna dönen bir genç nesil. Bu siyasetin karşılığındaki iz düşümüdür. Yani